Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi e, <laughs> öncelikle ürünler hakkında bir kısa bilginizi alalım. Sizin arkadaşlar da kullanıyor, kullandırmışsınız. Nasıldır?
Evet, e, yaklaşık bir altı yedi ay kadar öncesinde bu ürünle tanıştım.
Evet. Evet.
E, normalde biliyorsunuz artık günümüz şartlarında ben de bir güzellik uzmanıyım bu arada.
Evet. <clears throat>
E, insanlar lazer yaptırıyorlar. Ben de dahil buna.
Evet. Evet.
Fakat e, hepimiz illaki biliyoruz ki bunlar tamamen yok olmuyor.
Evet.
İşte bu sürede de bu ürünler devreye giriyor arkadaşlar.
Doğal. Beğendiniz, tekrar geldiniz, aldınız bir de.
Kesinlikle e, zaten ince ince tüyler kalıyor.
<clears throat>
E, bunda o konuda kesinlikle dört dörtlük bir ürün arkadaşlar.
Evet.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Ayrıca bunu hiç daha önce hiç kullanmadın. Bunu ilk kez enişte alıyorsun.
Onu evet kullanmadım ama e, eşimin ihtiyacı olduğunu fark ettik ve son dakika güvenerek yine kullanıyorum inşallah.
Enişte alıyorsun. Evet. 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 <clears throat> Şu lamazlıktan evet.
Lamos maskemiz de Abdullah Bey bize daha önceki geldiğimde ufak boyunu hediye etmişti.
Evet. Kandırıyoruz biz hediye ilk verince biz onu diyoruz, biz kandırıyoruz açıkçası.
Kullandım. <laughs>
Yani evet.
Çok memnun kaldım. Çok güzel.
Evet.
Cildimiz ışıl ışıl parlıyor. Şu an evet makyaj olabilir ama e, normalde gerçekten arkadaşlar çok güzel bir ürün.
Evet. Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir teşekkür ederim ablam. Bizi izleme ama ablam üç yıl kullanmış.